Abi hoş geldin, kayıttayız.
Efsane geri döndü.
Uzun süredir yoktu klaketçimiz.
Ben de seviniyordum ya. Klaketin olmamasına seviniyordum.
Bak sen benden hep şikayetçi oluyorsun. Diyorsun ki o bardağı ben kaldırdığımda Medya Midas yazısı gözükmüyor diyorsun.
Okunmuyor. Evet.
Şimdi abi sen uzun zamandır, aslında uzun zamandır demeyeyim, ara ara seninle konuşurken şahit oluyorum ben. Depremden sonra Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın oyunun arttığını sen söyledin bana. Ama ben de bu konuyu çok fazla bir birebir de irdelemedim ki bu programa saklayayım. Nasıl olabilir böyle bir şey ya?
Yani sen, ha işte onu diyeceğim.
İnsanlar da bunu soruyor.
Yani sen e, inanmıyorum sana oyu artmadı diyorsan çıkalım gidelim, ben sana yapılan araştırmaların sonucunu göstereyim.
Ben demiyorum. Ben onu demiyorum. İnsanlar gerçekten bu soruyu böyle birkaç kez söyleyenler oldu. Merak ediyor. Nasıl? Bize bir anlat bunu.
Onu anlatmak için ben düşünüyorum kafamda nereden başlayayım diye.
Milattan önceye kadar gidebilirsin.
Sümerlere kadar gitmek lazım. Yani bundan altı bin yıl önceye kadar gitmek lazım. Önce bir spoiler vereyim. Sonda söyleyeceklerimin bir kısmını anlatayım. Sonra geçeriz. Deprem olduğu zaman Recep Tayyip Erdoğan çok sert bir yüz ifadesiyle bir konuşma yaptı. Orada alacak olan birileri o mesajı aldı. Tabii Erdoğan'ın muhalifleri de milletine, depremzedelere şey yaptı. Şimdi şeyde Elbistan'da Devlet Bahçeli M H P teşkilatını fırçaladı. Depremzedeleri fırçaladı dedi. Adıyamanlılardan helallik istiyorum. Adıyaman'a iki üç gün geç kaldık dedi. Depremzedelerden helallik istedi. Kardeşim bir hafta bu ülkede, bir hafta bu ülkede bize şunu yutturdular. Bu deprem sadece Hatay'da olduğu yutturmaya çalıştılar. Hatırlıyor musun? Erdoğan diyor ki Adıyamanlılardan helallik istiyorum diyor. Diyorlar ki bütün depremzedelerden. Yani neyi nasıl böyle nasıl çarpıtabiliriz? <coughs> Erdoğan depremin birinci haftasında bir şey. Birçoğu bunu siyasi bir yatırım gibi düşündü. Bir şöyle. Belki Erdoğan da bir siyasi yatırım gereği böyle bir şey söyledi. Ancak beş milyon liralık çok lüks bir evin var. bir buçuk milyon liralık otomobilin var. Evinde eşin var. İki çocuğun var. Deprem oluyor, eşin yok. Çocukların yok. beş milyonluk evin yok.
Araban yok.
Otomobilin yok. Her şey bitmiş. Adama diyoruz ki karnını doyurmak için şurada çorba var. Sıraya gir bir tas çorba al. Sıraya gir çadır al. Çadırda kal. Ya adama diyoruz ya, ya erkeğe diyoruz ya kadına diyoruz. <laughs> Yaşama dair en küçük umudu kalmamış insanlara çorba içiremezsin, çorba sırasına sokamazsın. Depremzedelerin en büyük ihtiyacı umutmuş. Umuttu.
O an. Düşünsene, bütün kırk yıllık elli yıllık birikimin bitmiş. Dünyada en sevdiğin insanlar ölmüş. Çadır mı olabilir? Konteyner mi olabilir? DASK'tan gelecek sigorta parası mı olabilir beklediğin? kırk dakika çorba sırasına bir tas çorba için sıraya giriyor, adam bekliyor ve o çorbayı içiyor. Niye? Her insanın içinde geleceğe dair umut olması gerekir. Umut ister. Umut olsun ister. Pandora'nın kutusunda hani bir umut kalmış hesabı var ya. Sonradan düşününce şunu fark ettim. Erdoğan çıktı dedi ki başınız sağ olsun. Hayatta olanlara geçmiş olsun. Seneye bugünlerde evinizi teslim edeceğim size. Bu nedir? Bu geride kalan insanlara hayat devam ediyor. Umutsuzluğa kapılma. Bunların hepsini unutacağız. Kayıpları geri getiremeyiz. Ancak hayatın bundan sonraki kısmını birlikte el ele yaşarız demek. Umut, özetle umut bu. Bir insan en çok kimden umut, kendisine geleceğe dair vaatlerle umut vermesini ister? Güvendiği insan, babasının, annesi, eşinden. Biz Türk'üz. Anadolu'da yaşıyor. Devletin.
Sen bu umutlu polit, umutlu e, yaklaşımın etkili olduğunu mu söylüyorsun?
Bu kadar çabuk psikolojik olarak büyük felaketi bu kadar çabuk atlatmaya başlamamız, daha atlattık demiyorum. Etkileri onlarca yıl sürecek. Bu umut. Orada o umudu veren Recep Tayyip Erdoğan değildi. Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı. Bugüne kadar şunu yapacağım dediği zaman yapan kurum, yani devlet. Bu topraklarda yaşayan insan. Türklerden bahsediyorum. Türkler kendilerini bildi bileli hep büyük devletin peşinde koşarlar. Kendilerini devlet, Türk milleti kendisini devlet olarak görür. Devlet bir zaafa uğramışsa çıkar müdahale eder. Son örneğini on beş Temmuz'da gördük. Ondan önceki örneğini Kurtuluş Savaşı'nda görmüştük. Türkler devleti büyük görmek isterler. Devleti büyükse kendisi aç bile olsa dert etmezler. Bu Anadolu'da yalnızca Türkler yaşamıyor ama. Binlerce yıldır, bin yıldır, üç bin yıldır, altı bin yıldır bu topraklarda insanlar yaşıyor. Ta o bereketli hilal denilen yer var ya, hani Bağdat'tan başlayıp böyle Akdeniz'in doğusundan Mısır'a kadar inen Mezopotamya hilal. Sümerler nerede yaşamışlar? Mezopotamya'da. O bereketli hilalin bölgesinde, yani bir uçları, bir uçları İran güneyi, bir uçları İran kuzeyi, şimdiki İran kuzeyi, yani Anadolu. Sonra Hititler, Urartular, Eti,
Frigya.
Lidya, Frigya, Asurlar, Bizans, Büyük Selçuk, Osmanlı. Anlatabiliyor muyum? Bu topraklarda Yaşayan insanlar altı bin yıldır bu insanların genine işler ya. Çocuğuna aktarırsın bunu. Büyük devlet kavramıyla yaşamış. Devlet, büyük devlete mensup olmanın, büyük devletin yönettiği anlayışa mensup olmanın kolaylıklarını, gururunu yaşamış insanlarından oluşuyor. Bak Türkiye'de kendisine sosyal demokrat diyen ya da e, biz e, Avrupa yapmış, bravo Avrupa, bravo Avrupa diyen partiler, siyasetçiler tarihte hiç iktidar olamamışlar. Bunu hep bu iktidar olamayan kesimdekiler, bizim halkımız cahil bırakıldı, o yüzden böyle oluyor. Cahil bunlar, koyun sürüsü, bunlar tencere, bunlar işte şu bu göbeğini kaşıyan adam demişler.
Batı'yı alkışlayanlar iktidar olmadı mı diyorsun?
Bak olmuş mu? Ne zaman olmuş? Bak devletin içine sızıp bir politika geliştirmekle seçim kazanıp iktidar olmak aynı şey değildir. Türkiye'de yirmi sekiz Şubat'ı yapanlar batıcılardı, değil mi? Onlar iktidarlardı ama seçim kazanmadılar, kazanamazlar.
Sen demokratik yollarla başa gelemezler.
Gelemezler. Nedeni de bu topraklarda yaşayan insanlar altı bin yıldır büyük devlet olmanın konforunu, gururunu yaşamış insanlardan oluşuyor. Rahmetli Süleyman Demirel her seçimden önce büyük Türkiye, büyük Türkiye der. Türkiye büyük olsun diye baraj yapmak dışında herhangi bir şey yaptığı bir şey yoktu. Ama büyük Türkiye dediği zaman seçim kazanıyordu. Biz yıllarca şöyle dedik ya, aa, Buna, buna niye oy veriyorlar? Çünkü insanlar koyun, göbeğini kaşıyan adam, şöyle adam, böyle adam. Ya bu müthiş bir sosyolog, sosyolojik bir gerçeklik.
Sosyolojik.
Büyük devlet peşinde koşan insanlar var. Bak, batıya özenen, batılı hayata özenenlere dikkat et. Bunlar Türkiye'nin hangi bölgelerinde yaşıyorlar? Kadıköy, İstanbul, Nişantaşı, İzmir, Karşıyaka, Güzelyalı, Ankara, Çankaya, Antalya'nın işte Muratpaşa'sı, şusu, Bekir Coşkun'un hani A K P oy verenlere göbeğini kaşıyan adam demişti ya. Asıl göbeğini kaşıyan adamlar bunlar ve bunlar bu millete her fırsatta baskı kurarlar. Biz böyle yaşıyoruz, sen de böyle yaşayacaksın. Başını örtmeyeceksin, namaz kılmana gerek yok. A K P'ye oy vermeyeceksin. Allah'ın sığırı, cahil, koyun. Bunun yeni moda şey, üniversite mezunu olmak çok önemli. Ya üniversite mezunu olmak önemli evet de. E senin söylediğin sonucu elde edemiyoruz biz. Mevzu o değilmiş değil mi? <coughs> Adamın cebinde parası yok. Bir kadın YouTube'da dolaştı şey. Açlıktan ölsem bile diyor Erdoğan'a oy vereceğim. İzledin mi onu?
Yok, izlemem.
Bak orada kadın bir şey anlatıyor. Efendim bu kenar mahallede açlıktan sefil durumda olanlar yıl hayatlarında hiç tatile çıkmamışlar. Neden Erdoğan'a oy veriyorlar? Çünkü Erdoğan bu depremde olduğu gibi büyük devletin yapması gerekenin ne olduğunu bilerek milletiyle büyük devletin temsilcisi olarak konuşuyor. üç yüz bin konut yıkılmış. üç yüz bin konut yıkılmış. Üçüncü gün diyor ki üç yüz bin konutu bir yıl içinde size teslim edeceğiz. Hem de bu sol tarafta gördüğünüz yıkılmamış yüz otuz bin konutun aynısında. Acaba AK Parti'ye oy verenler mi koyun sürüsü? Sadece kendi cepleri, dolu ceplerini düşünen, bizi Amerika'da yönetse, İngiltere'de yönetse önemli değil. Benim için bağımsızlık hiç önemli değil. Hem Atatürkçüyüm diyor hem de bağımsızlık önemli değil diyenler mi koyun sürüsü? Şimdi oradaki teyzemiz, ablamız diyor ki açlıktan ölsem bile Erdoğan'a oy vereceğim. Neden? Beni dışarıdan birilerine, elin gavuruna muhtaç etmeyecek, yönettirmeyecek diyor. Mustafa Kemal Atatürk'ün, o zamanlar Atatürk değil, Mustafa Kemal'in arkasından Yunan kovalamaya koşturan erkeği, kadını, çocuğu da aynı kafadaydı. Şimdiki kafadaydı. O insanların cebinde para mı vardı? Kurtuluş Savaşı'nı yapan insanların cebinde para mı vardı? Kurtuluş Savaşı yapan insanların evi, arabası mı vardı? Kurtuluş Savaşı'nı yapan insanların geleceğe dair umudu mu vardı? Mustafa Kemal geldi onlara dedi ki önce bir düşmanı def edelim, merak etmeyin. Sonrasında üç yüz bin konutu yaparız. Cebinde parası olan, evi olan, Boğaz'da yalısı olanlar ne dedi? Bizi Amerika mı yönetsin, İngiltere mi yönetsin? Adayımız Mansur Yavaş mı olsun, Ekrem İmamoğlu? Hani sen tarihçisin, tarihi okuyorsun en azından. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethetmeden önce hep öğrettiler ya bize, ezberlettiler. Melekler erkek miydi, dişi miydi diye tartışıyorlardı.
Evet, çok fazla ezoterik şey var orada.
Ortodokslar diye. <coughs> Mevzu bu topraklarda yaşayan insanların genine büyük devlete mensup olmanın işlemiş olması. Enkazdan çıkmışsın, hasbelkader bir yerde ekran görüyorsun, gidiyorsun kim ne konuşuyor bakıyorsun. Cumhurbaşkanın çıkıyor sana diyor ki seneye evleriniz hazır.
Aslında diyorsun ki beklenen umudu Erdoğan karşıladı. Bu da bizim aslında genimizde olan bir yaklaşım.
Biz genimizde büyük devlete mensup olmak var. Anadolu'da yaşayıp Türk olmayanların geninde var. Ta Sümerler'den bu yana altı bin yıl öncesinden. Biz Türklerin zaten <clears throat> sürekli var. E biz de Metehan'dan beri iki bin üç yüz iki bin beş yüz yıldır büyük devlet peşinde koşan insanların torunlarıyız. Bu kadar uzun süre insanın genine işler, genine.
Şimdi buradan yola çıkıyorum. Mevzu gerçekten bu seçimde Cumhurbaşkanı kim olsun? Bu seçimde şu mu olsun, B mi olsun, C mi olsun çok ötesine çıkıyor olur.
Umut veren altın bulsun.
Bak, umut veren devletim olsun. Bu daha doğru bir. Çünkü Mustafa Kemal Kurtuluş Savaşı'nı yaptığı zaman halkına çabuk bir zenginleşme vaat etmemişti. Tam tersi mandacılığı savunanlar halka çabuk bir zenginleşme vaat etmişlerdi.
Çabuk.
Türkiye'deki tuzu kuru, göbeğini kaşıyan kişiler zengin semtlerinde oturup haydi şimdi bütün eller havaya diyenler unutmasınlar ki onlar küçük devletin küçük birer bireyi. Bu devleti genine büyük devlet işlemiş, biz fakirlere bıraksınlar.
Burada kapatalım o zaman.
Peki şekerim.